Hatta beşinci penaltıcıyı bir türlü seçemeyince hemen yanında bulunan televole muhabirine takıldı ve sen atar mısın diye sordu.
Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Beşiktaş için bir devrin sonu, yeni bir başlangıcın sancılı eşiğiydi. Efsane başkan Süleyman Seba'nın liderliğindeki kulüp bir önceki sezonu rekor gol sayısıyla ikinci sırada tamamlamış ancak şampiyonluk hasreti devam etmişti. Taraftar hem coşkulu futbolu özlüyor hem de Avrupa sahnesinde kalıcı bir başarı hayal ediyordu. İşte bu beklentilerin tam ortasında Galler'in sisli vadilerinden gelen sert mizacı ve parlak kariyeriyle tanınan bir adam düştü. John Benjamin Toshack. Liverpool'un golcüsü, Real Madrid'in şampiyon hocası şimdi siyah beyazlı geminin kaptan köşküne geçiyordu. Bu sadece bir teknik direktör değişikliği değil, aynı zamanda bir zihniyet devriminin vaadiydi. Peki Toshack'ın Dolmabahçe'deki serüveni bu büyük beklentileri ne kadar karşılayabildi? Geride zaferler mi, hayal kırıklıkları mı, yoksa çok daha karmaşık bir miras mı bıraktı? Hazırsanız başlıyoruz. John Benjamin Toshack yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedide resmi olarak Beşiktaş'ın teknik direktörü oldu. Kendisinden önce takımı çalıştıran kulübün eski kalecisi Rasim Kara aslında başarısız bir sezon geçirmemişti. Rasim Kara yönetimindeki Beşiktaş doksan altı doksan yedi sezonunda lig tarihinin en yüksek gol sayılarından birine ulaşmış, izleyenlere keyif veren ofansif bir futbol sergilemişti. Ancak şampiyonluğun Galatasaray'a kaptırılması yönetimde bir kan değişikliği fikrini doğurdu. Hedef sadece Türkiye'de şampiyon olmak değil, aynı zamanda kulüp tarihinde ilk kez gidilecek olan Şampiyonlar Ligi'nde saygı uyandıracak bir takım yaratmaktı. Bu noktada Süleyman Seba yönetimi rotayı uluslararası bir isme çevirdi. John Benjamin Toshack. Real Madrid'i rekor golle şampiyon yapmış, İspanya'da en iyi teknik adam ödülünü kazanmış, Deportivo'ya İspanya Süper Kupası'nı getirmiş bir futbol aklıydı. Onun gelişi taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Medya Toshack'ın sert, disiplinli ve tavizsiz karakterinin Türk futbolunun kendine özgü dinamikleriyle nasıl bir kimya oluşturacağını merak ediyordu. Beklentiler netti. Toshack Beşiktaş'a sadece kupalar kazandırmayacak. Aynı zamanda takıma Avrupa'yı bir kimlik, taktiksel bir olgunluk ve pragmatizm aşılayacaktı. Toshack göreve geldiğinde elinde yabana atılmayacak bir kadro vardı. Kalede Hırvat kaleci Marian Mrmic, savunmada tecrübeli Recep Çetin ve Alpay Özalan, orta sahada Şifo lakaplı efsane kaptan Mehmet Özdilek ve hücumda Nijeryalı Karaboğa Daniel Amokachi ile golcü Oktay Derelioğlu gibi silahlar mevcuttu. Ancak Toshack takımın yaş ortalamasının yüksek olduğunu ve taktiksel esneklik için kadronun yenilenmesi gerektiğini düşünüyordu. Transfer politikası onun Beşiktaş döneminin en çok konuşulan yönlerinden biri oldu. Bir yandan Kocaeli Spor'dan Tayfur Havutçu gibi nokta atışı ve maliyetsiz bir ismi kadroya katarken diğer yandan futbol kamuoyunu sarsan hamlelere imza attı. Bu hamlelerden en büyüğü doksan sekiz yılında Gaziantepspor'dan tam sekiz nokta yetmiş beş milyon dolarlık rekor bir bedelle transfer edilen Ayhan Akman'dı. Toshack'ın ısrarıyla yapılan bu transfer o dönem Türk futbol tarihinin en pahalı iç transferi olarak kayıtlara geçti. Ancak Ayhan beklentilerin ve üzerinde oluşan baskının altında ezilerek Beşiktaş kariyerinde istenen patlamayı yapamadı. Ohen ve Sellami gibi yabancı oyuncu tercihleri de takıma beklenen katkıyı sağlayamayınca Toshack'ın transfer karnesi eleştirilere açık hale geldi. Fakat madalyonun diğer yüzünde Galli teknik adamın Türk futboluna belki de en büyük armağanı olan genç oyuncu devrimi vardı. Toshack altyapıdan gelen isimlere şans vermekten asla çekinmedi. O güne kadar potansiyelli bilinse de yeterli şans bulamayan on yedi yaşındaki Nihat Kahveci'yi A takıma monte etti. Kalede Fevzi Tuncay'a, orta sahada Serdar Topraktepe, Yasin Sülün ve Hikmet Çapanoğlu gibi gençlere formayı teslim etti. Bu cesur tercihleri Beşiktaş'ın yaş ortalamasını düşürürken kulübe ilerleyen yıllarda büyük bonservis gelirleri getirecek bir jenerasyonun temellerini attı. Toshack yıldız oyunculara bağımlı bir yapı yerine koşan, mücadele eden ve taktiksel disipline uyan bir oyuncu grubu yaratmayı hedefliyordu. Toshack'ın oyun felsefesi köklerini aldığı Britanya futbolunun fiziksel gücü ve temposuyla İspanya'da edindiği taktiksel zekanın bir senteziydi. Beşiktaş'ı bu kalıba sokmaya çalıştı. Gösteriden çok sonuca odaklanan pragmatik bir futbol anlayışı vardı. Genellikle dört dört iki ve varyasyonlarını tercih eden Toshack takım savunmasını her şeyin önünde tutuyordu. Rakibi genellikle kendi yarı sahasında karşılayan, kompakt bir blok oluşturan ve kapılan toplarla hızla hücuma çıkan bir Beşiktaş izledik. Hücum planları Daniel Amokachi'nin pivot santrafor olarak topu saklaması ve duvar örmesi üzerine kuruluydu. Oktay Derelioğlu ise onun etrafında gezinen, boşlukları değerlendiren ve bitiriciliğiyle öne çıkan serbest bir forvet rolündeydi. Kanat oyuncularının savunma yardımı ve orta saha merkezindeki Tayfur Havutçu'nun dinamizmi bu sistemin işlemesi için hayati önem taşıyordu. Ancak Toshack'ın bu temkinli oyun planı özellikle İnönü Stadı'nda kapanan Anadolu takımlarına karşı pozisyon üretmekte zorlandı. Topa sahip olmaktan ziyade direkt ve dikey oyunu tercih etmesi takımın pasla oyun kurma becerisini sınırlıyordu. Kendi otobiyografisinde de belirttiği gibi o dönemki Türk oyuncuların taktiksel konsantrasyonlarının zayıf olduğunu düşünüyor. Bu nedenle riskli savunma kurgularından kaçınarak adam adama markajı temel alan bir yapı kuruyordu. Maç içi müdahaleleri de genellikle skoru korumaya yönelik temkinli hamlelerdi. Bu durum zaman zaman taraftarlar tarafından korkak futbol olarak eleştirilse de Toshack için önemli olan takımın savunma dengesini asla kaybetmemesiydi. Rakamlar Toshack döneminin çelişkili doğasını net bir şekilde ortaya koyuyor. doksan yedi doksan sekiz sezonu bu çelişkinin en somut örneğiydi. Şampiyonluk parolasıyla başlanan lig maratonu tam bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyordu. Beşiktaş Ligi otuz dört maçta sadece on üç galibiyet alarak kırk sekiz puanla altıncı sırada tamamladı. Bu kulüp hedefleriyle taban tabana zıt bir performanstı. Ancak aynı sezon kupa kulvarında bambaşka bir Beşiktaş vardı. Türkiye Kupası'nda finale yükselen siyah beyazlar ezeli rakibi Galatasaray ile karşılaştı. O dönem iki maç üzerinden oynanan Türkiye Kupası finalinde İlk maç ve ikinci maç bir bir sonuçlandı. İkinci maçın uzatmalarında da eşitlik bozulmayınca penaltı atışlarına gidildi ve Beşiktaş rakibini mağlup ederek kupayı müzesine götürdü. Bu zafer ligdeki kötü performansı bir nebze olsun unutturdu. Sezon başında kazanılan Cumhurbaşkanlığı Kupası da eklendiğinde Toshack ilk sezonunu iki kupayla tamamlamış oluyordu. Avrupa sahnesi ise ayrı bir hikayeydi. Beşiktaş tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi gruplarında mücadele etme hakkı kazandı. Kurallar çekildiğinde rakipler Avrupa'nın devleri Bayern Münih ve Paris Saint-Germain ile İsveç ekibi Göteborg'tu. Tecrübesizliğe rağmen Beşiktaş bu zorlu gruptan altı puan toplayarak dikkat çekti. Özellikle İnönü'de Paris Saint-Germain'e karşı Oktay Derelioğlu'nun yıldızlaştığı üç birlik galibiyet kulüp tarihinin unutulmaz zaferleri arasına girdi. Bu performans gruptan çıkmaya yetmese de Beşiktaş'ın Avrupa vizyonu için önemli bir adımdı. Toshack saha içinde olduğu kadar saha dışında da tavizsiz bir karakterdi. Oyuncularıyla ilişkisi modern teknik direktörlerin aksine mesafeli ve tamamen profesyoneldi. Disiplini elden bırakmaz, antrenman temposundan ve taktik sadakatten asla ödün vermezdi. Bu durum Nihat Kahveci gibi gençlerin ona büyük saygı duymasını sağlarken bazı tecrübeli oyuncularla arasında zaman zaman gerginlikler yaşanmasına neden olabiliyordu. Medya ile olan ilişkisi de her zaman kontrollüydü. Kendisine has, esprili ama iğneleyici üslubuyla basının karşısına çıkar, eleştirileri zekice savuşturmayı bilirdi. Ancak en büyük fikir ayrılıklarını efsane başkan Süleyman Seba ve yönetimiyle yaşadı. Özellikle transfer bütçesi ve oyuncu tercihleri konusunda yönetimle sık sık ters düştüğü kulislerde sıkça konuşuluyordu. Toshack daha fazla yetki ve kontrol isterken Süleyman Seba yönetiminin daha temkinli ve kulübün mali gerçeklerini gözeten tavrı ikili arasında gerilim hattı oluşturuyordu. Bu gerilim onun Beşiktaş'taki geleceğini her zaman pamuk ipliğine bağlı tuttu. Toshack'ın Beşiktaş'a getirdiği en önemli yeniliklerden biri antrenman metodolojisi ve fiziksel hazırlık anlayışıydı. Britanya ekolünden gelen bir teknik adam olarak kondisyon ve dayanıklılığa büyük önem veriyordu. Takımın antrenman temposunu ciddi şekilde artırdı. Yaptığı ağır idmanlar oyuncuları fiziksel olarak sezonun zorlu temposuna hazırlamaya amaçlıyordu. Bu sayede Beşiktaş maçların son bölümlerinde ayakta kalan, fiziksel direncini kolay kaybetmeyen bir takım görünümüne büründü. Dönemin şartları gereği günümüzdeki gibi detaylı veri analizi ve G P S sistemleri kullanılmıyordu. Hazırlık süreci büyük ölçüde gözleme ve tecrübeye dayalıydı. Ancak Toshack'ın takıma aşıladığı fiziksel disiplin onun döneminin en belirgin pozitif miraslarından biri oldu. Toshack'ın Beşiktaş serüveni keskin virajlarla dolu bir yolculuk gibiydi. Dönemi şekillendiren birkaç önemli kırılma anı yaşandı. Bunlardan ilki göreve geldikten hemen sonra hazırlık turnuvası olan T S D Kupası'nda Galatasaray'a karşı alınan altı sıfırlık hezimetti. Bu sonuç hem camiada şok etkisi yarattı hem de sezonun ne kadar sancılı geçeceğinin ilk habercisi oldu. Ancak bu ağır yenilginin rövanşı sezonun en kritik anında alındı. Türkiye Kupası finalinde yine Galatasaray'a karşı penaltılarla kazanılan zafer Toshack'a derin bir nefes aldırdı ve kredisini tazeledi. Taraftarların ona olan bakışını pozitife çeviren en önemli olay buydu. Şampiyonlar Ligi'nde İnönü'de oynanan P S G maçı ise bir başka zirve noktasıydı. O gece sergilenen dominant futbol ve alınan üç birlik net galibiyet Beşiktaş taraftarına Avrupa'da her şeyin mümkün olabileceğini gösteren tarihi bir andı. Fakat en büyük dönüm noktası yönetimle yaşanan ve giderek artan gerilimdi. Özellikle doksan sekiz doksan dokuz sezonunda ligde yine istenen sonuçlar gelmeyince Toshack ile yönetim arasında ipler kopma noktasına geldi ve son kırılma İspanya'dan gelen bir telefonla yaşandı. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda Beşiktaş kamuoyu beklenmedik bir haberle sarsıldı. John Benjamin Toshack eski takımı Real Madrid'den gelen teklifi kabul ederek Beşiktaş'taki görevinden ayrıldı. Sezon ortasında gerçekleşen ayrılık takımı yarı yolda bırakma olarak yorumlandı ve büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Arkasında bir Türkiye Kupası, bir Cumhurbaşkanlığı Kupası, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiş bir takım ve Nihat Kahveci gibi pırıl pırıl bir genç yıldız bırakmıştı. Peki Toshack dönemi bir bütün olarak nasıl değerlendirilmeli? Beklentilerin en büyüğü olan lig şampiyonluğu gelmediği için bu dönem sportif açıdan hedefine ulaşamamıştır. Oynattığı pragmatik futbol özellikle iç sahada taraftarları tatmin etmekten uzaktı. Ancak Beşiktaş'ın tarihinde ilk kez katıldığı Şampiyonlar Ligi'nde unutulmaz Avrupa geceleri yaşatması, iki önemli kupa kazandırması ve en önemlisi altyapıdan çıkardığı oyuncularla kulübün geleceğine yatırım yapması onun mirasını çok daha değerli kılıyor. John Benjamin Toshack dönemi Beşiktaş tarihinin en tartışmalı ama unutulmaz sayfalarından biri olarak kaldı. O, kazanılan kupalar ile kaçırılan şampiyonluklar, parlattığı genç yetenekler ile hayal kırıklığı yaratan transferler, taktik dehası ile inatçı pragmatizmi arasındaki ince çizgide yürüdü. Bir Galli'nin Dolmabahçe'deki serüveni yarım kalmış bir hikaye olsa da Beşiktaş'ın modern futbola tanışma sürecindeki en önemli, en öğretici ve en fırtınalı duraklardan biriydi. Onun ayak izleri yıllar sonra bile tartışılmaya devam ediyor. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.